Gülsümün Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekline hayran kalacağınız birbirinden farklı beş değişik poğaça tarifi paylaşacağım. İlk etapta sizlerle bir poğaça hamuru paylaşacağım ve bu poğaça hamuruyla diğer poğaçalarımızı da yapabilirsiniz. Ve hemen tarifimize geçiyoruz. Bu tarif için kullanmış olduğum bardak ölçüm yüz elli mililitre su alıyor. Gerekli olan malzemeler dört bardaktan biraz fazla un, bir bardak süt, bir bardaktan iki parmak eksik sıvı yağ, iki tane yumurta sarıların üzerine beyazlarını da içerisine kullanacağız. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya. Kuru mayamız yedi gram olacak. Hamur yoğurma kabımızın içerisine ılık sütümüzü alıyoruz. Hamurumuzun güzel kabarması için mutlaka sütümüz ılık olmalı. Bir paket kuru maya, kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şekeri de ilave ettikten sonra güzelce çırparak eritiyoruz. Şayet yaş maya kullanırsanız yirmi gram kullanmanız gerekiyor ve bekletmenize gerek yok. Kuru maya kullanırsanız mutlaka on dakika bekletmelisiniz. Bir bardaktan iki parmak az sıvı yağ, tuzu ilave ediyoruz. İki yumurtanın sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Sarısını üzerine sürmek için kullanacağız. Beyazını da içerisine ilave ediyoruz. Tekrar güzelce çırpıyoruz. Unumuzun ilk önce yarısını ilave edip çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyoruz. Belli bir kıvama geldikten sonra teli bırakıyoruz ve unumuzun ilk önce birazını ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi yarım bardak kadar bırakıyoruz. Çünkü un miktarı kullanacağımız yumurtaya ve unun kalitesine göre değişebilir. O yüzden yoğurduktan sonra bakıyoruz. Diğer kalan unumuzu ilave etmemiz gerekiyorsa ilave ediyoruz. Gerek kalmazsa da ilave etmiyoruz. Ben geri kalan unu da ilave ettim ve gördüğünüz şekilde güzelce yoğuruyoruz. Üzerine hava almayacak bir şekilde streç folyo ile veyahut da kapağıyla kapatıyoruz. Daha sonra kalın bir beze sararak yaklaşık en az kırk beş dakika oda sıcaklığında bekletiyoruz. Hamurumuz beklerken bu arada iç harcını hazırlıyoruz. Bir kalıp beyaz peynirini güzelce ufalayarak eziyoruz. Bir tutam maydanozu bol suda yıkıyoruz ve daha sonra küçük küçük kıyıyoruz. Maydanozu içerisine ilave ediyoruz. Maydanozla peyniri güzelce karıştırıyoruz. Şu arada şunu belirtmek istiyorum. İçerisine üç dört yemek kaşığı da yoğurt koyarsanız poğaçalarınız hem daha lezzetli olacak hem de daha yumuşak olacaktır. Ben de bu yoğurdu peynire katmayı Berra'nın Tatlı Dünyası'nda izlemiştim. Şayet peynirinize yoğurt katarsanız böreğiniz daha yumuşak olur demişti. Ben bunu poğaçada denemek istedim. İyi ki de denemişim. Bundan sonra mutlaka yoğurt ilave edeceğim. Sizlere de tavsiyem mutlaka içerisine yoğurt ilave edin. Hamurumuz kırk beş dakika bekledi.
Tahtamızın üzerine unu serpiştiriyoruz ve hamurumuzu üzerine alıyoruz. Ben bu tarif için yaklaşık üç yüz seksen gram un kullandım. Ama sizler daha fazla yapmak istiyorsanız malzeme miktarını arttırabilirsiniz. Hamurumuzu şu anda sekiz parçaya kestiğimi görüyorsunuz. Fakat on iki parçaya keseceğiz. Diğer dört tanesini ben ilk kez yaptığım için nasıl olacağını bilmediğim için hamurdan koparıp deneyip yapmıştım. O yüzden hamurumuz daha az kaldığı için sekiz parçaya bölüyoruz. Fakat tümü hamurun on iki parçaya bölmemiz gerekiyor. Bir tarifi ilk kez yaptığım zaman ilk önce üç dört tane alıyorum, deniyorum, pişiriyorum, bakıyorum şayet olmuşsaydı daha sonra sizlerle tekrar geri kalanı yaparak paylaşıyorum. Çünkü hepsini birden yaparsam tarifimiz olmazsa hamurumuz ziyan olur. O yüzden ilk önce deniyorum ve olursaydı şayet ondan sonra sizlerle paylaşıyorum. Hiç olmadı oldu mu derseniz gerçekten iki tarifim olmadı ve onları sizlerle paylaşmadım. Parçalara bölmüş olduğumuz hamurların hepsini yuvarladıktan sonra üzerleri kurumaması için kapatıyoruz. Ve ilk parçasını alıyoruz. Diğerleri de kurumaması için tekrar üzerine kapatıyoruz. Aslında bu tarifimizin şekli Özbeklere ait olan bir mantı tarifi. Ayrıca yine farklı bir Özbek sayfasında bunun böreğini yaptıklarını görmüştüm. Ben de poğaçasında olabileceğini düşündüm ve hemen poğaçasını yapmak istedim ve iyi ki de yapmışım. Gerçekten poğaçası da şahane oldu. Hamurumuzu büyük kahve fincanlarının tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi üç tarafından kıvırarak katlıyoruz. Ters çeviriyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz peynirli harcımızdan koyuyoruz. Uçları tutarak birleştiriyoruz ve açık olan kısmı gördüğünüz gibi elimizle bastırarak yapışmasını sağlıyoruz. Diğer ucu da birleştiriyoruz ve açık kalan kısmı parmak uçları ile bastırarak yapışmasını sağlıyoruz. Pişerken açılmaması için mutlaka çok güzel bir şekilde parmak ucu ile bastırarak yapıştırmalıyız. Şöyle ters çeviriyoruz. Kıvırdığımız kısmı ön tarafa doğru kıvırıyoruz. Aynı şekilde diğer uçlarına da aynı şekilde üste doğru kıvırıyoruz. O önceden bastırmış olduğumuz kısımlar daha kıvrım kıvrım görünmesi için hafif elimizle incelterek kıvırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi daha güzel bir şekil hal alıyor.
Ve yaptıktan sonra şöyle size yakından göstermek istiyorum. Ne kadar güzel göründüğünü görüyorsunuz. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlamış olduğumuz tepsiye veyahut da üzerine fırın kağıdı koymuş olduğumuz tepsiye diziyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Her yerine mutlaka çok güzel bir şekilde yumurta sarısı sürmeliyiz. Özellikle aralarının güzel kızarması için aralarına da yumurta sarısından bol miktarda sürmeliyiz. Ben ilk yaptıklarımın arasına yumurta sarısını güzel sürmediğim için baktım oraları beyaz gibi görünüyor. O yüzden aralarına mutlaka çok güzel bir şekilde yumurta sarısı sürmeliyiz. Üzerine susam serpiştirdikten sonra ortalarına isterseniz zeytin, isterseniz çörek otu serpiştirebilirsiniz. Ben susamı bazılarının yaprak gibi görünen kısımlarına, bazılarını da sadece aralarına serpiştirdim. Her yerine serpiştirirseniz biraz karışık oluyor. O yüzden ya yapraklarına veyahut da aralarına serpiştirin. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıktığı gibi hemen servis yapmıyoruz. Üzerine temiz bir bez örtüyoruz ve bir on dakika bekletiyoruz. Size de tavsiyem mutlaka üzerine bir bez örtün ve bir on dakika bekletin. Göreceksiniz ki poğaçalarınız çok daha yumuşak ve çok daha lezzetli olacak. Bir on dakika beklettikten sonra servis tepsisine alabiliriz. Bu tarifimizde diğer tariflerimiz olduğu gibi şekli gerçekten şahane görünüyor. Şöyle poğaçalarımızı çok daha yakından göstermek istiyorum ve görüyorsunuz piştikten sonra da poğaçalarımız ne kadar harika görünüyor. Şimdi diyeceksiniz her poğaçanıza da şekli şahane diyorsunuz ama daha başka türlü nasıl anlatabilirim ki? Gerçekten de şekli şahane. Poğaçalarımız hala daha çok sıcak ve ben tutmakta yine zorluk çekiyorum ama hemen sizlerle paylaşmak istediğim için şöyle içerisini size göstermek istiyorum. Poğaça olsun, börek olsun, şöyle fırından çıktıktan sonra mis gibi odanın içerisine dağıldığı kokuya ben bayılıyorum. Ve bu arada hamurumuzun inceliğini görüyorsunuz. İnce bir hamur yaptık. Hamurunuz ince olursa da lezzetli o kadar daha lezzetli olacaktır. Şöyle içerisine tamamen görmenizi istiyorum. Ne kadar lezzetli görünüyor ve hemen tadına bakıyoruz. Poğaçalarımız yumuşacık ve çok lezzetli oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ve hemen ikinci poğaçamıza geçiyoruz. İkinci poğaçamız için de aynı hamuru kullanıyoruz. Yoğurup bekletmiş olduğumuz hamurumuzu komple tahtanın üzerine alıyoruz. Altını üstünü unladıktan sonra hamurumuzu merdane ile açıyoruz. Açmış olduğumuz hamurumuz pizza hamuru kalınlığında olacak. Kesmek için gördüğünüz gibi tatlı tabağı kullanıyoruz. Tatlı tabağını kullanarak yuvarlaklar kesiyoruz.
Kenarlarını çıkartıyoruz. Çıkartmış olduğumuz kenarları da gördüğünüz gibi avucumuzun içerisinde toparlıyoruz ve daha sonra tekrar açıp yuvarlak keserek aynı şekilde şekil veriyoruz. Bu poğaçamızın iç harcı için salçalı iç harcı hazırladım. iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı yağ, biraz baharat ve tuzu karıştırdıktan sonra gördüğünüz şekilde yuvarlaklarımızın üzerine sürüyoruz. Yarısının üzerine salça koyuyoruz, yarısını koymamıştık. Diğer yarısını da gördüğünüz şekilde üzerine kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi poğaçalarımızı karşılıklı olarak yaklaşık birer santim arayla kesiyoruz. Fakat orta kısmını kesinlikle kesmeyeceğiz. Orta kısmı kesilmeden kalacak. Kesmiş olduğumuz şeritleri gördüğünüz şekilde içe doğru yuvarlıyoruz. Hepsini aynı şekilde içe doğru yuvarlayarak ortasına koyuyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarlamadan önce hafif çekiyoruz, uzatıyoruz ve o şekilde yuvarlıyoruz. Biçimde kalan kısımları da şeritler halinde kesiyoruz. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Aslında yuvarlakları kesip birleştirdikten sonra direkt tepside bu işlemleri yapabilirsiniz. Çünkü önceden bu işlemleri yaparsanız ben düşünemedim. Tepsiye koyarken zor oluyor. O yüzden altına fırın kağıdını koyup da bu işlemi yaparsanız fırın kağıdıyla alır hemen tepsiye koyabilirsiniz. Tepsiye koyduktan sonra üzerini kapatıyoruz ve bir on dakika mutlaka bekletiyoruz. Poğaçaları yaptığınız gibi tepside bekletmez ve hemen fırına koyarsanız istediğiniz yumuşaklıkta olmayabilir. O yüzden mutlaka tepside bekletiyoruz. Ondan sonra yumurta sarısını çırptıktan sonra üzerlerine sürüyoruz. Vermiş olduğum iç harcından ben biraz da büyük yaptığım için sadece dokuz tane poğaça çıktı. Fakat sizler daha küçük yaparsanız poğaça sayınız daha fazla artacaktır. Veyahut da daha fazla sayı yapmak istiyorsanız malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Benim bu tarif için kullanmış olduğum un miktarı beş yüz elli gram. Yumurta sarısını sürdükten sonra dilerseniz üzerine biraz susam serpiştirebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Ortalarının üzerine de yumurta sarısını sürüyoruz. Ve poğaçalarımızı görüyorsunuz. Fırına gitmeden önce de şahane görünüyorlar. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi her fırına göre değişeceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. Fırından çıktığı gibi hemen servis yapmıyoruz. Üzerine mutlaka temiz bir bez veyahut da fırın kağıdı örtüyoruz. Bir on dakika bekletiyoruz. Poğaçalarımızı on dakika bekledikten sonra fazla da soğutmadan sıcak sıcak servis tepsisine diziyoruz. Ve poğaçalarımızı görüyorsunuz. İnanılmaz güzel görünüyor. Her ne kadar güzelliği kameraya yansısa da canlı göründüğü gibi tam olarak güzelliğini kameraya yansıtamıyorum. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Sizce de çok güzel olmadı mı?
Poğaçalarımız gerçekten muhteşem ötesi oldu. Aslında denemek istediğimde olur mu olmaz mı diye tereddüt etmiştim. Fakat iyi ki de yapmışım. Poğaçalarımız çok güzel oldu. Şöyle dokunarak bir de size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Görüyorsunuz poğaçalarımız puf puf ve yumuşacık oldular. Görselliği zaten her zamanki gibi harika. Şöyle kopararak içerisinde size göstermek istiyorum. Ve şöyle kopartıyoruz. İçerisindeki salçalı peyniri görüyorsunuz. Ne kadar iştah açıcı ve lezzetli görünüyor. Aslında ben sadece ilk önce salçalı yapacaktım. Daha sonradan peynirle de olabileceğini düşündüm. Peyniri ilave ettim. İyi ki de peyniri içerisine ilave etmişim. Sizler de mutlaka salçanızın içerisine peynir ilave edin. Yedikten sonra tadını göreceksiniz. Size bunu ne kadar anlatsam tadını anlatamam. Ne zaman deneyeceksiniz ki tadına bakıp da tadını anlayacaksınız. O zaman bana hak vereceksiniz. Poğaçalarımızın hem görselliğine hayran kalacak hem de yedikçe yesiniz gelecek lezzetine ve tadına doyamayacaksınız. Bu poğaçayı mutlaka bu iç harcıyla denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ve hemen üçüncü poğaçamıza geçiyoruz. Üçüncü poğaçamız için de aynı hamuru kullanıyoruz. Yoğurup bir saat bekletmiş olduğumuz hamurumuzu yine hiç fazla oynamadan bütün olarak açıyoruz. Yaklaşık beş santim aralıklı olarak kesiyoruz. Uzun şeritler halinde keseceğiz. Uzunluğu yaklaşık on dört on beş santim olacak. İç harcı için ben kıymalı iç harcı kullandım. Siz dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. İç harclarını yufkamızın tam ortalarına koyuyoruz. Bir taraflarını gördüğünüz gibi şeritler halinde kesiyoruz. Şekil vermeden önce yumurta sarısı sürüyoruz. Ve karşılıklı olarak ilk önce kesmediğimiz tarafı daha sonra da kesmiş olduğumuz tarafı üzerine kapatıyoruz. Kenarların pişerken açılmaması için mutlaka elimizle güzelce bastırıyoruz. Hepsini aynı şekilde katladıktan sonra fırın tepsisine diziyoruz. Fırın tepsisine mutlaka en az bir on beş dakika üzerine kapatarak bekletiyoruz. Daha sonra yumurta sarısının içerisine bir miktar yağ koyuyoruz. Yağ ile yumurta sarısını çırpıyoruz ve poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ben bir bölümün üzerine hiçbir şey serpiştirmedim. İkinci tepsimizin üzerine de susam ve çörek otu serpiştirdim. Diğer poğaçalarda olduğu gibi piştiği gibi hemen servis yapmıyoruz. Üzerine temiz bir bez örtüyoruz. Bir on on beş dakika bekledikten sonra servis tepsisine dizip servis yapabiliriz. Bu poğaçayı özellikle bol soğanlı kıymalı iç harcıyla yapmanızı tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ve şöyle poğaçamızın içerisini görüyorsunuz. İç harcını ne kadar bol koyarsanız lezzetini de o kadar katlayacaktır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Tadına ve lezzetine doyamayacağımız dördüncü poğaçamıza geçiyoruz. Bu poğaça için yoğurmuş olduğumuz hamurumuzu ikiye bölüyoruz ve iki parçayı da ayrı ayrı açıyoruz. Uzunlamasına ve oval bir parça açacağız. Rendelenmiş kaşar peynirinden serpiştiriyoruz. Biraz da beyaz peynir. Küçük küçük kesmiş olduğumuz kırmızı ve yeşil biberi de üzerine serpiştiriyoruz. Mutlaka peynirinize biber katmanızı tavsiye ederim. Bu poğaçamıza gerçekten inanılmaz lezzet katıyor. Biraz daha rendelenmiş kaşar peynirinden serpiştirdikten sonra bir tarafını kıvırarak iç harcımızın üzerini kapatıyoruz. Uç kısmının yapışması için biraz yumurta sarısından sürüyoruz. Bu tarafı da kıvırarak güzelce kapatıyoruz. Ve aralıklı olarak istediğimiz büyüklükte kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçaları fırın tepsisinin içerisine diziyoruz. Poğaçalarımız pişerken de kabaracağı için onu da hesap ederek poğaçalarımızı biraz tepsimize aralıklı olarak diziyoruz. Vermiş olduğum bu iç harcından iki tepsi çıktı. Üzerini kapatıyoruz. Bir on dakika bekletiyoruz. Mutlaka tepsi mayasını yapmamız gerekiyor. Poğaçalarımız bekledikten sonra üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Kabuğunu soyup küçük küçük doğramış olduğumuz domatesleri üzerine serpiştiriyoruz. Küçük küçük kesmiş olduğumuz biberlerden üzerine de serpiştiriyoruz. Biberleri serpiştirdikten sonra üzerine biraz ben dereotu ve yeşil biberden kullandım. Biraz, bazılarını yeşil biber, bazılarını da dereotu kullandım. Sizler dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. Üzerine serpiştirmiş olduğumuz biber ve dereotu ile poğaçalarımız bayağı bir renkli oldular. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırın alt üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi her fırına göre değişeceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Piştikten sonra hemen servis yapmıyoruz. Üzerine örtüyoruz. Bir on dakika bekletiyoruz ve daha sonra servis yapıyoruz. Poğaçalarımız piştikten sonra gördüğünüz gibi üzerine serpiştirmiş olduğumuz biberler ve dereotu farklı bir desen ve görsellik kattı. Poğaçalarımızı fazla soğutmadan şöyle sıcak sıcak sizlere içerisini kopararak göstermek istiyorum.
Poğaçalarımız yumuşacık, içerisi de pamuk gibi, içerisinde eriyen kaşar peyniri de görüyorsunuz ne kadar lezzetli görünüyor. Mutlaka deneyin diyorum ve deneyecek olanlar şimdiden afiyet olsun. Ve hemen yine görselliğine hayran kalacağınız farklı bir yapımıyla, farklı bir sunumuyla şahane diğer poğaçamızın tarifine geçiyoruz.
Kopartmış olduğumuz parçayı öncelikle toparlıyoruz ve daha sonra avucumuzun içerisine yuvarlıyoruz. Önce yuvarlıyoruz, daha sonra da silindir bir şekilde uzunlamasına yuvarlıyoruz. Ben önce tahtayı yağlamadan açmayı denedim. Yağlı hamurumuz olduğu için sürekli kayıyor. O yüzden altına ve un, un serpiştirirseniz daha kolay bir şekilde açabilirsiniz. Ben daha sonradan altına ve üstüne un serpiştirdikten sonra açmaya devam ettim. Ve gördüğünüz gibi kenarlarının düz olması için öncelikle kenarını çıkartıyoruz. Daha sonra yaklaşık şöyle bir, bir buçuk santim genişliğinde üç şerit halinde kesiyoruz. Diğer kenarlarını da çıkartıyoruz. Kenarların mutlaka düz olması gerekiyor. Açmış olduğunuz hamurun uzunluğuna göre ikiye veya da üçe kesebilirsiniz. Kesmiş olduğumuz şerit parçaları birbirinden ayırıyoruz. Kenarlarından gördüğünüz gibi çapraz olarak kesiyoruz. Aynı şekilde karşı taraftan da kesiyoruz fakat ortada kesinlikle kestiğimiz yerler birleşmemesi gerekiyor. Ortası açık kalacak. Kenarından çıkartmış olduğumuz parçaları gördüğünüz şekilde küçük küçük yuvarlıyoruz.
Koparmış olduğumuz bir parça avucumuzun içerisine silindir şeklinde yuvarlıyoruz. Tahtanın üzerine koyup parmak uçlarıyla hafif bir şekilde açtırıyoruz. Ben iç harcı olarak peynirli biberli iç harcı kullandım fakat sizler isterseniz patatesli ve kıymalı iç harcı da kullanabilirsiniz. İç harcını biraz bolca koyuyoruz ve gördüğünüz şekilde karşılıklı uçlarını birleştirerek parmak uçları ile hafif bastırarak yapıştırıyoruz. Kenara kıvırıyoruz ve kıvırmış olduğumuz tarafı alta getiriyoruz. Hafif elimizle bastırarak yassıltıyoruz. Üzerine yumurta sarısından sürüyoruz. Biraz susam serpiştiriyoruz. Kenarlarını yaprak şeklinde kesmiş olduğumuz şeritleri hafif yanlamasına poğaçamızın üzerine koyuyoruz. Kenarındaki fazlalıkları altı kıvırabilirsiniz veyahut da benim gibi kesip çıkartabilirsiniz. Diğer parçamızı da gördüğünüz şekilde koyuyoruz. Aralara da küçük yuvarlamış olduğumuz yuvarlakları koyuyoruz. İki kenarına da yuvarlaklardan koyuyoruz ve gördüğünüz gibi poğaçamızın şekli hazır. Ve gördüğünüz gibi poğaçamızın şekli şahane oldu.
Poğaçaların üzerine örtüyoruz ve bir on beş dakikada tepside mayalanması için bekletiyoruz. Ve poğaçalarımız on beş dakika bekledi. Üzerini açıyoruz. Üzerine koymuş olduğumuz küçük yuvarlakların ve yaprak şeklinde kesmiş olduğumuz şeritler halindeki parçaların üzerine de yumurta sarısından sürüyoruz.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirme süresi her fırına göre değişeceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye kesin. Poğaçalarımız fırından çıktığı gibi hemen servis yapmıyoruz. Üzerine temiz bir bez veyahut da fırın kağıdıyla örtüyoruz. Bir on on beş dakika bekletiyoruz. Poğaçalarınızın hem yumuşak hem lezzetli olmasını istiyorsanız mutlaka on dakika üzeri kapalı olarak bekletmelisiniz. Poğaçalarımız on dakika bekledikten sonra daha fazla soğutmuyoruz ve servis tepsisine alıyoruz. Poğaçalarımızı görüyorsunuz ne kadar şahane görünüyorlar. Poğaçamızı şöyle alıp size bir de yakından göstermek istiyorum. Ve görüyorsunuz ki ne kadar harika görünüyor. Şöyle çevirerek her açıdan görmenizi istiyorum. Şöyle bir de dokunarak yumuşaklığını görüyoruz. Poğaçalarımız yumuşacık ve puf puf oldu. Şöyle bir de kopartalım. Poğaçalarımız zaten kokusu mis gibi kokuyor. Hele kopardıktan sonra o dumanı hemen sizin burnunuza vuruyor ya, hemen ye beni diyor. Ben poğaçaları biraz böyle ince yapmasını sevdiğim için ince yaptım. Fakat sizler biraz daha kalın poğaça seviyorsanız hamurunuzu daha kalın da tutabilirsiniz. Poğaçamızın bir de tadına ve lezzetine bakalım. İçerisindeki biberle peynirin karışımı poğaçalarımıza inanılmaz lezzet katmış. Şayet biberli peynirle denemediyseniz mutlaka peynirin içerisine biber katarak denemenizi tavsiye ederim. Tadına ve lezzetine gerçekten doyamayacaksınız. Sizler de misafirlerinize benim gibi farklı ve değişik tarifler yapıp sunmak istiyorsanız mutlaka bu tarifi yapmalısınız diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Bugün sizlerle birbirinden farklı, birbirinden lezzetli, şekli şahane beş değişik poğaça tarifi paylaştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni göndereceğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube sayfam Gülsüm Sarayı'na abone olduktan sonra bildirim zilinin sesini açmayı kesinlikle unutmayınız. Kalbinizden sevgiye, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi, sağlığınız, huzurunuz hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinizle sevgiyle hoşça kalın.